Eczane Köşesi programından merhaba sevgili izleyiciler. Her hafta farklı bir konuda bilgiler aldığımız programımızda bugün de yine farklı konular, farklı sorularla ekranınızda olacağız sevgili izleyiciler. Eczane Köşesi programında bugün turna yemişi yani cranberry meyvesinin sağlığa etkilerini, özellikle de idrar yolu enfeksiyonları ile ilişkisini konuşacağız sevgili izleyiciler. Son zamanlarda aslında bu konuyla ilgili gerek yazılı gerek görsel basında da pek çok bilgiye erişebiliyoruz. Konuyla ilgili bilinmesi gerekenleri ve en doğru soruların cevaplarını Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Semra Kurucu hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz hocam. Ee, aslında son zamanlarda gerçekten çok merak edilen meyvelerden bir tanesi. Turna yemişi aslında biz e, yabancı adıyla, cranberry adıyla da tanıyoruz hocam. Nasıl bir meyveden bahsediyoruz? Ülkemizde yetişiyor mu hocam turna yemişi?
Evet.
İlk olarak bu konuda bilgilendirir misiniz bizi?
Tabii, tabii. Eee, turna yemişi Türkçe'ye, e, cranberry'nin Türkçeleştirilmiş haliyle girdi. Ama bitki bizde yetişmiyor. Fundagiller familyasından Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzey eyaletlerinde, Kanada'da doğal olarak yetişiyor. Fakat sonradan çok ticari bir hal haline geldikten sonra e, bunun yetiştirilmesi de mümkün oldu. Yine Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Şili dünya pazarlarına bunun meyvelerini veren ülkeler yetiştirerek.
Hı hı.
Bizde de yetiştirmek için bazı denemeler var. Trabzon'da bir özel e, meyve bahçesinde denemeler ve meyve veren bitkileri görüyoruz. Şu anda Çarşamba ve Bafra ovalarında da deneme çalışmaları var. Ama esas bitki tabii Amerikan yerlileri tarafından kullanıldığı için sonradan gelen göçmenler de bunu öğrenerek bu şekilde bilim hayatına da girmiş oluyor, yaygınlaşmış oluyor.
Öyle mi? Yaygınlaşmış. Şimdi ekranda görüyoruz hocam. Gerçekten biraz kızılcığa da benziyor mu? Zannediyorum biraz kızılcıkla karışan bir meyve turna yemişi.
Evet, doğru.
Değil mi?
Ee, kırmızımsı rengiyle ilk bakışta onları andırıyor.
Böyle bir, aa bu kızılcık değil mi diyebilir izleyicilerimiz.
Hele diyebiliriz. Hatta kuru yemişçilerde gördüğümüz o kırmızı kurutulmuş haliyle de kızılcığın ta kendisi de diyebiliriz ama çok farklı. Bizim kızılcık dediğimiz Cornus mas Latince olarak isimlendirdiğimiz familyası bile farklı bitkiler. Ee,
Hı hı.
Cranberry ise Vaccinium macrocarpon, fundagiller familyasından, yani iki farklı familyadan bitkiler.
Aileden geliyorlar.
Dolayısıyla içerikleri de farklı. Görüntüleri her ne kadar birbirine benzese de çok farklı bitkiler, içerikleri ve kullanımı farklı.
Aslında hocam tamamen farklı meyveler, asla karıştırılmasın.
Evet.
Benziyor oluşları belki hani aynı etkiye mi sahip gibi bir soruyu da beraberinde getirebilir hocam.
Getirebilir. Ama içerik olarak Vaccinium macrocarpon yani cranberry'de e, moleküler olarak proantosiyanidinler dediğimiz bir grup molekül var. Ve bunlar diğerlerinde bulunmayan A grubu proantosiyanidinler. Hatta literatürde bunlara P A C, P A C'lar, P A Cs olarak da rastlıyoruz. Diğer e, üzümsü meyvelerden bunları ayırıyor.
Hmm.
Cranberry'lerin içerikleri farklı, onun içinde etkisi farklı.
Hatta içi de farklı diye konuştuk değil mi hocam?
Tabii
Çünkü kızılcığın içinde bir e, sert çekirdek var.
sert çekirdek vardır. Bu da cranberry üzümsü bir meyvedir.
Cranberry de üzümsü bir meyve diyoruz.
Evet, bunlara üzümsü meyveler diyoruz. Diğerine de sert çekirdekli meyveler diyoruz. Yani grupları tamamen farklı.
Çok farklı. Farklı ailelerden, farklı içeriklere sahipler ve
Evet. Onda da fenolik bileşikler var ama biraz önce sözünü faydalı, onda da C vitamini var, diğer vitaminler var, fenolik bileşikler var ama cranberry çok farklı.
yine faydalı değil mi hocam? Kızılcık da çok faydalı. Tabii ki.
Çünkü biraz önce söylediğim gibi A grubu pro, proantosiyanidinler dediğimiz bir grup onu farklı kılıyor.
İşte o nelere yarıyor? Hemen konuşalım hocam. Turna yemişi neden sağlığımızla böyle birebir ilişkili?
Evet, o tamam
Doğal bir şifa kaynağı diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Ee, tabii ama ilk başta bir kere superfood diye bunu lanse ettiler. Çünkü içinde süper gıda, süper besin olarak da düşünebiliriz.
Hmm, süper yiyecek. Hı hı.
Çünkü vitaminler bakımından çok zengin. C vitamini var, B grubu vitaminlerin hemen tamamı var. Bunun yanı sıra mineralce çok zengin, kalsiyum ve diğer mineraller var. Onun için iyi bir besin maddesi olarak düşünebiliriz. Fakat yerlilerden, Kızılderililerden öğrendikleri gelen göçmenlerin bir de kullanımı var. Bu da mesane rahatsızlıklarında, idrar yolu rahatsızlıklarında yerlilerin bunu kullanı-, kullandığı, besinlerini saklamak için bunu kullandıkları görüldükten sonra bu yöne doğru araştırmalar yapılmış ve kullanımın gerçekten doğru olduğu anlaşılmış.
Özellikle idrar yolu enfeksiyonları ile birebir ilişkili turna yemişi.
Çok, kesinlikle.
Hocam nasıl bir ilişki bu? Şimdi bunu konuşalım. İdrar yolu enfeksiyonları toplumda en sık görülen enfeksiyonların başında geliyor.
Evet, doğru.
Hem yetişkinler hem çocuklar için aslında.
Doğrudur. Şimdi idrar yolu enfeksiyonları genellikle tekrarlayan enfeksiyonlardır. Onun için sıkıntı verir.
Antibiyotiği verirsiniz, temizlersiniz ama arkasından birkaç ay içerisinde tekrarlar.
Ama
Hatta birkaç gün içinde bile tekrarlayabilir. Ee, bunun ekstreleri, e, cranberry ekstreleri ya da turna yemişi ekstreleri bakterileri öldürmez ama mesaneye ve idrar yollarının iç cidarlarına bu bakterilerin tutunmasını önler. Tutunmasını önlediği için de tekrarlama fırsatı bulamaz, çoğalamaz, orada enfeksiyon yaratamaz. Onun için tedavi aracı olarak bunlardan söz edemeyiz ama koruyucu, e, profilaktik tedavi de önemlidirler.
hmm. E, tekrarlayabilen enfeksiyonlar olması nedeniyle zaten çok da hocam değil mi kolay baş edilemeyen enfeksiyonlardan e, antibiyotiğe bir alternatif gibi düşünülebilir mi hocam?
Kesinlikle. Çok fazla.
Çünkü biliyoruz ki idrar yolu enfeksiyonlarında antibiyotiklerin çok önemli bir yeri var.
Evet.
Peki e, işte turna yemişiyle e, şimdi kullanımını da konuşacağız tabii sizinle ama yani alternatif olabilir mi antibiyotiğe?
Tabii. Antibiyotiklere alternatif değildir. Çünkü e, bakterileri yok etmez, e, öldürmez. E, fakat onların tutunmalarını önlediği için orada tekrarlayan enfeksiyonu önler. Yani bir profilaktik yardımcı tedavi, bir destek tedavisidir. Ve antibiyotik tedavisinin hemen arkasından kullanılır.
Hmm.
Uzun süreli kullanılır.
Öyle mi?
Tabii.
Yani antibiyotik bitecek
Bitecek, hemen cranberry preparatlarına başlayacağız ve bunu aşağı yukarı iki ay kadar devam edecek bu tedavi.
ve hocam hekimler sıklıkla öneriyorlar artık herhalde. Yanılıyor muyum?
Kesinlikle e, üroloji uzmanları bunu artık e, şeylerine almaya başladılar, programlarına. Antibiyotikle temizlik yapıldıktan sonra antibiyotik tedavisinin hemen arkasından e, bu tedavi veriliyor. Ama tabii bunu kendi başımıza da yapmamız mümkün değil. Bir hekim kontrolünde eczacımıza danışarak yapmamız lazım.
Evet.
Çünkü e, kuru yemişçilerde satılan meyveleri yiyerek bu iş olmuyor.
Hmm.
O anlaşıldı. Yani burada bir cranberry
Önemli. Hani ben bir yarım kilo alayım, evde tüketeyim hocam.
o olmuyor. Çünkü dozajını ayarla, etkiyi görmek için doğru dozda kullanmamız lazım.
Tabii. Ve ne kadar olduğunu bilmemiz lazım.
Bilmemiz lazım. Onun için de hazır preparatları e, kullanma, destek preparatlarını kullanmamız lazım.
Hı hı, hı hı.
Bunların içinde tablet olanlar var. Bir de kapsül şekline getirilmiş olanlar var.
Hı hı.
Ek, hayır, önemli olan içindeki miktarları bilme.
Fark ediyor mu hocam bunlar? Aynı ürünler ama miktar önemli.
E, bunun için de genellikle, e, tablet veya kapsüllerde iki yüz miligramlıklar var, iki yüz elli ve üç yüz miligramlıklar var.
Hı hı.
Her üç, ikisi üçü de olabilir. Günde iki tane tok karnına bunu almak gerekiyor. Antibiyotik tedavisini bitirdik. Hemen bu destek tedaviye başlıyoruz.
Hemen arkasından preparatları kullanabiliyoruz.
Preparatları kullanıyoruz. Günde iki tane kapsül ya da tablet.
Ve iki ay dediniz hocam.
Sabah akşam tok karnına, e, ve iki ay kadar da buna devam etmek gerekiyor.
Çalışmalar ne gösteriyor hocam? Başarısı yüksek herhalde.
Şimdi klinik çalışmalara, e, toparlayan bir istatistik çalışma da gördüm. Burada deniyor ki eğer doğru dozda kullanılırsa, doğru sürede kullanılırsa, e, yüzde yetmiş beş oranında koruyucu tedavi görünüyor. Tekrarlayan idrar yolları enfeksiyonlarında yüzde yetmiş beş oranında başarı sağlıyor ki bu iyi bir başarı tabii.
Ciddi bir oran hocam, değil mi? Ciddi bir oran.
Yani bunu F D A onaylamış bir ilaç olarak düşünmek değil de daha çok yardımcı, profilaktik destek preparatı.
Bir destek, değil mi? Destek. E, korumak hocam her zaman çok daha önemli değil mi?
Çok önemli, çok önemli.
Yani hep biz programlarımızda da, sağlık programlarımızda da o koruyucu hekimliği konuşuyoruz, koruyuculuğu konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü hastalık başımıza geldiğinde tabii ki e, her yönüyle hem bize hem tabii ki ülkemize, devletimize pek çok farklı zararlarıyla geri dönüyor.
Evet.
Ama hastalıktan korunmak her şeyin başında.
Daha önemli. Çünkü burada bir de devamlı antibiyotik kullanıldığı için direnç mekanizmasını da biliyoruz ki ne derece zarar veriyor bizlere. Tekrar kullandığımızda etkisiz hale gelmiş bir antibiyotikle karşılaşabiliyoruz. Bütün dünya için bir sorun bu. Onun için de antibiyotik tedavisinin hemen arkasından bunu yaparsak korunarak daha faydalı bir iş yapmış oluyoruz. Hem kişi için hem toplum için.
Hem toplum için, hepimiz için.
Evet, bu işi daha iyi yapmış oluyoruz.
Ee, peki hocam şimdi e, kendimiz tüketelim mi tüketmeyelim mi diye soracağım. Özellikle preparatları öneriyoruz dediniz. Çünkü içinde ne kadar, değil mi?
Kesinlikle.
Kaç miligram e, maddenin, o etken maddenin, meyvenin olmasıyla ilişkili.
Tabii. Kesinlikle.
E, evde alıp tüketebileceğimiz bir meyve mi peki turna yemişi?
Turna yemişi kuru yemişçilerde ithal ürün olarak geliyor. Fakat turna yemişi orijinalinde sonbaharda olgunlaşıyor. Taş, yetiştiği ülkelerde taze taze de tüketilmesi pek mümkün olmuyor. Çünkü meyveler çok ekşi ve acımsı, buruk bir tadı var.
Evet.
Bundan dolayı da kurutulurken içine bir miktar şeker değil, bayağı önemli bir miktar şeker ve yağ ilavesi yapıldığı için kuru yemişçilerde biz bu halde tatlı ekşi lezzette kırmızımsı kurutulmuş üzümler gibi bunları görüyoruz.
Bulabiliyoruz.
E, tabii ki diyabet hastaları için bu çok önemli, şeker ilavesinin olması.
Doğru.
Ee, bir de bunun içinde ne kadar proantosiyanidin var? Bunu da bilemediğimiz için ne kadar yiyeceğiz?
Nedir bu hocam?
Yarım ki, hayır, etken maddesi olarak, evet.
Zararlı bir şey mi bu? Ha, etken maddesi. Evet, yani bunda ne kadar aldığımızı bilemeyeceğiz.
Onun içinde ne kadar yiyeceğiz? Bir avuç mu yiyeceğiz? Bir kilo mu yiyeceğiz? Bunu da kestiremeyeceğimiz için hazır preparatlarını kullanmak daha akılcı olacak bunun yerine.
Şimdi hocam, çocuklarda da sık görülüyor dedik idrar yolu enfeksiyonu.
Evet.
Çocuklar da kullanabilirler mi? Onların da tabii ki bu anlamda korunabilmesi için önerilebilir mi?
Öneriliyor çünkü yapılan çalışmalarda görülmüş ki önemli bir yan etkisi olmayan aslında bir besin maddesi, bir meyve. Onun için bir yaş sonrası çocuklara önerilebiliyor.
Hı hı, hı hı.
Böyle tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları geçiren çocuklarda, büyüklerde her zaman kullanılabiliyor. Ama tabii ki çok miktarda kullanıldığı zaman çok hassas kişilerde bazen midede bulantı, kusma, diyare şeklinde mide bağırsak kanalında bazı yan etkiler görüldüğü hassas kişilerde oluyor. Her zaman değil.
Öyle mi? Ama daha az mı görülüyor hocam?
Az miktarda.
Yan etkiler var tabii ki ama çok sık görülen öyle mi?
Çok az. Çok fazla miktarda yendiği zaman meyvelerde görülebiliyor.
Tabii ben hemen gebeleri de sormak istiyorum. Çünkü gebelik döneminde de idrar yolu enfeksiyonu yine sık görülüyor hocam.
Gebelerde de oluyor. Çok doğru.
Korunmak mümkün mü?
Gebelerde bir yan etki görülmemiş ama yine de kullanırken takip eden hekime bunu haberdar etmek ve onun da fikrini almak gerekiyor.
Lütfen. Yine de hocam değil mi hekimimizle iletişim halinde, eczacımıza danışarak, yani e, evet bir meyveden bahsediyoruz ama bilmediğimiz yan etkileri, etkileşimleri değil mi hocam?
Kesinlikle. Tabii. Var. Kullanılmaması gereken durumlar, onlardan da bahsedebiliriz tabii.
Hemen konuşalım mı? Tabii, tabii. Lütfen hocam, lütfen.
Şimdi e, bu bitkide bir de salisilik asit de var aynı zamanda proantosiyanidinlerin yanında e, salisilik asit taşıyor. Aspirine benzer bir bileşik bu salisilik asit. Onun için kan pıhtılaşmasını önleyen kumadin tipi ilaçlar kullanan kişiler bunu da kullanmak isterlerse etkinin fazlalaştığı görülüyor.
Hmm.
Kanamalara sebep olabilir. Onun için o konuda çok dikkat etmek lazım. Kumadin tipi kan pıhtılaşması, kan sulandırıcı ya da inceltici dediğimiz grup ilaçları kullanıyorsa onun yanı sıra bu cranberry desteklerini kullanırken dikkatli olmak lazım.
Kan sulandırıcı. Hmm, bu önemli.
Evet.
Hocam o yani kan sulandırıcı etkisi arttıracak ve tabii istenmeyen etkiler olabilir.
Evet. Artırıyor. İstenmeyen etkiler, kanamalar var.
Başka var mı hocam?
Bir de E, kalsiyum oksalatça zengin bir meyve bu. Oksalat taşları dediğimiz bir grup e, böbrek taşları var ki idrar yoluyla atılıyor. Bir de bunu uzun süreli kullanıyoruz, iki ay gibi.
Hı hı.
Kalsiyum oksalatça zengin meyveler. E, onun için taş düşüren, oksalat tipi ama taşlar düşüren kişiler varsa bunların da kontraindike kullanılmaması gereken durumlar olduğunu, en azından uzun süreli kullanımda bunları da tekrarlayabileceğini düşünmemiz lazım.
Hı hı. Hı. Taşın, taşın oluşumunu mu tetikleyebiliyor hocam?
Tabii fazlalaştırıyor çünkü bu da oksalat veriyor.
Hı. Böbrek taşını. Evet.
Zaten oksalat taşı biriktiren bir kişi ise bir de bundan gelen kalsiyum oksalatla beraber böbrek taşı, kumu vesaire oluşumu artabilir. Ona da dikkat etmek lazım.
Lütfen dikkatli olalım.
Evet.
Böbrek taşı da sık görülen bir sağlık problemi hocam.
Tabii ama onda biraz taşlar farklıdır.
Farklı taş tipleri var.
Oksalat taşlarında dikkat etmek lazım.
Oksalat, oksalat tipi olan da dikkatli olacağız.
Evet.
Şimdi hocam belki bizim böyle organ nakli olmuş izleyicilerimiz de izliyorlardır. Çünkü Başkent Üniversitesi organ nakliyle zaten ön planda olan bir üniversite. Şimdi mesela böbrek nakli olan bir kişiyi düşünelim. İdrar yolu enfeksiyonları yine bu süreçte sık görülen sağlık problemlerinden olabilir.
Evet.
Ee, bu konuda turna yemişinin tüketimi konusunda, preparatlarının kullanımı konusunda dikkat edilmesi gerekenler nelerdir?
Onlar farklı bir grup, kateter benzeri enfeksiyonlar. Onlar kranberi kullanımına uygun değil.
Değiller değil mi?
Değiller. Bunlar normal hayatımızda gördüğümüz idrar yolu enfeksiyonları. Ama ameliyat sonu katetere e, ilişkin enfeksiyonlar varsa onlar zaten içerideki e, membranı zedelemiş olabilirler.
Hı hı.
Tutunmasında bunun bir faydası olmayabilir. Onlar farklı bir grup diye düşünmemiz lazım.
Yine hekimlerine danışarak değil mi hocam?
Danışması lazım. Bu dediğimiz normal günlük hayatımızda rastladığımız komplike olmayan idrar yolları enfeksiyonları diyoruz biz bu gruba.
Evet. Yolu enfeksiyonları. Evet hocam, evet.
Onlar da rahatlıkla kullanılabilir.
Ve çok da sık görüldüğünün altını çiziyoruz.
Kesinlikle kadınlarda, özellikle yaşlılarda ve çocuklarda bu üç grup risk altında oluyor.
Tekrarlaması, kadınlar değil mi hocam riskli grup? Çok önemli. Şimdi tam da yaşlıları soracaktım.
Evet.
İleri yaşlarda da sık görülebiliyor hocam.
Evet, kesinlikle.
Tabii e, yine önerilebilir mi hocam?
Önerilir. Her yaşta öneriliyor.
Yaşlılıkta çünkü özellikle farklı sorunlar da beraberinde gelebiliyor.
Tabii.
Farklı kronik hastalıklar, farklı ilaç kullanımları, çoklu ilaç kullanımları tabii hocam. E, önerilir mi hocam?
Önerilir. Sadece de biraz önce söylediğim e, bu kumadin tipi kan sulandırıcıları ya da pıhtılaşma önleyiciler, e, bir de böbrek taşı konusuna dikkat ederek, oksalatlara dikkat ederek, bu iki grubu dikkat ederek yaşlılarda da çok güvenle kullanılabiliyor.
O ilaçlar.
E, dediğim gibi yeterli dozda kullanmak gerekir etkiyi görmek üzere.
Hı.
Çünkü bazı klinik çalışmalarda sonuçlara bakıyorsunuz, Etkili bir şey çıkmıyor. Çünkü onlar da ne yapmışlar? Bunun suyunu vermişler. Cranberry suları Kuzey Amerika'da çok kullanılan.
Hı hı. Ne yapıyorlar hocam? Kaynatarak mı suyunu çıkartıyor?
Onu sıkarak sanıyorum, çok emin değilim o konuda ama konserveleri de var.
Sıkarak. Hmm. Hı hı. Hmm.
Konserve şeklinde kullan, farklı farklı tüketimleri var.
Ha, farklı farklı tüketimleri var.
Ama onlar da doz ayarlaması yapılamadığı için bazılarında etki görülüyor, bazılarında görülmüyor.
İşte o yüzden ne kadar aldığımızı bilmeliyiz diyoruz değil mi?
O yüzden evet önemli.
Yani preparatlar burada
Onun için hazır preparat içindeki miktarları da gözeterek, içinde üç yüz miligram ya da iki yüz elli miligram ekstre bulunan kapsül veya tabletlerden günde iki defa alarak bu işi etkisini görmek mümkün oluyor.
ve iki ay gibi bir süre dedik ki sabırlı olacağız, kullanacağız.
Süreli kullanmak gerek. Sabırlı olacağız çünkü bu profilaktik olduğu için e, cidarları koruyacak o süre sonunda. E, genellikle de Escherichia coli e, oluyor bunun etmeni. Başka Klebsiella, Klebsiella türü bakteriler de var ama e, idrar yollarında en çok görülen etmen Escherichia coli.
İşte o da turna yemişiyle.
O da bunun etki yeri, yani onun tutunmasını kesinlikle önlüyor.
Şimdi hocam özellikle yaşlılarda farklı ilaçlar da kullanılabiliyor. Az önce kan sulandırıcıların özellikle altını çizdiniz ama böyle ilaç hocam etkileşimi, ilaçlarla etkileşimi söz konusu olabilir mi?
Evet. Hayır, hiçbir ilaçla etkileşim dedim, bir tek kumadinlerle var.
Onun dışında evet.
Onun dışında yok. Bu zaten dediğim gibi bir besin maddesi. Yüzyıllardan beri etkisi denenmiş, görülmüş, Kızılderili yerlilerin de kullandığı, hatta bizim kullandığımız, hani Anadolu'da bir pastırma yaparız etleri kullanmak, uzun süre saklamak için kuruturuz. Onlarda da aynı gelenek var yerlilerde ama etleri kuruturken meyve ilavesiyle bu meyveleri içine koyarak kurutuyorlar ki bakterilerin tutunmasını orada önler diye.
Hmm. Meyveleri kurutuyorlar. Ha, içine mi hocam şey yapıyorlar, ekliyorlar? Ha, eti koruyor yani.
Tabii eti koruyor. Diğer e, kullandıkları besinleri korumak için de kullanıyorlar. Bir de ok yaralarında lapa halinde bu meyveleri o yaranın üzerine koyuyorlar ki yine bakterilerin oraya tutunmasını önlemek için.
Ki bakteriler üremesin.
Üremesini e, değil de tutunmasını diyelim önlemek için.
Ha, öyle mi? Tutunmasını. Hocam şimdi az bir vaktimiz kaldı ama ben preparat seçiminde de özellikle önerilerinizi ya da dikkat edilmesi gerekenleri de sormak isterim. Herhalde hekimler zaten burada bir yönlendirici oluyorlar.
Tabii. Kesinlikle.
Ee, yine hekime danışmadan kullanmamak gerektiğinin altını çiziyoruz herhalde.
Her zaman. Her zaman öyle.
Yine fazla ürün var mı hocam bu anlamda?
Var birkaç e, e, marka ürün görüyorum piyasada. Ama her birinde de benzeri miktarlarda ekstrelere e, inceledim. Birbirine benziyor. Bir kısmı iki yüz elli miligram, bir kısmı üç yüz miligram ekstre koymuşlar. Bir kısmı tablet yapmış, bir kısmı kapsül yapmış. Her ikisinin de alımı kolay.
Kapsül. Evet.
Dolayısıyla bunların miktarlarına beş yüz miligram ekstre içerisinde yaklaşık otuz altı miligram proantosiyanidin A grubu proantosiyanidinler bulunuyor.
Burada seçim yapabiliriz. İşte bu meyvenin değil mi şeyi esas, özü.
Bunun için evet, özü veya etkili bileşikleri diyelim.
Evet, evet hocam.
Dolayısıyla bundan iki tane günde alarak etkili doza ulaşabiliyoruz.
Son bir mesaj rica edeceğim hocam. Aslında biz idrar yolu enfeksiyonları gerçekten önemli bir konu başlığı ve korunmada çok önemli bir meyveyi bugün tanıdık.
Evet, kesinlikle.
Ülkemizde henüz yok ama çalışmaları var dedik.
Çalışmaları var.
Eminim bu cennet vatanımızda bu meyve de yetişecektir diye düşünüyorum.
Tahmin ederim ziraatçilerimiz bunun üzerinde, ziraat mühendislerimiz çalışıyorlar. Başaracaklarına eminim. Çünkü zaten e, Trabzon'da birkaç örnek bahçede meyve veren bitkiler olduğuna göre e, bu çok böyle e, fazla sulak yerleri seviyor. E, Karadeniz bölgesi de buna uygun bir bölgemiz, cennet gibi bir yer.
Değil mi hocam? İklim olarak.
Burada oluşacağını düşünüyorum. Kaldı ki bizde farklı vaksinyumlar yetişiyor zaten Karadeniz dağlarında, diğer dağlarımızda. E, fakat bunların meyveleri cranberry değil. Mavi mor renkte başka meyveler, ayı üzümü dediğimiz, avcı üzümü dediğimiz başka üzümsü meyveler var. Bu da olacaktır diye düşünüyorum.
Bekliyoruz tabii şu an e, hocam çok da önemli bir konuyu sizinle konuşmuş olduk. İdrar yolu enfeksiyonlarından korunmak mümkün.
Evet.
Gerçekten önemli bir bilgiydi. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Turna yemişi meyvesini sizinle daha yakından tanımış olduk.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Eczane Köşesi programımızın bugün de sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Turna yemişi, cranberry hakkında, meyve hakkında çok önemli bilgiler aldık. İdrar yolu enfeksiyonları ile ilgili ilişkisini konuştuk. Aslında bu enfeksiyonlardan korunmada önemli bir yardımcı olabilir dedik. Programımızın sonuna geldik. Sizlere güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.